Merhaba arkadaşlar, Servet-i Fünun dönemi romancıları ile devam ediyoruz. Hüseyin Cahit Yalçın'a göz atacağız öncelikle. Romancı kimliğinden çok eleştirmen ve gazeteci kimliğiyle tanınır. Zaten kendisi Servet-i Fünun'un avukatı olarak bilinmektedir. Çünkü Servet-i Fünunculara yönelen eleştirileri Hüseyin Cahit Yalçın karşılamıştır. Özellikle Ahmet Mithat Efendi tarafından topluma sırtlarını döndükleri gerekçesiyle dekadanlıkla itham edilmişlerdir Servet-i Fünuncular. Dekadanlık Fransız sembolistlerine getirilen bir suçlamadır. Dekadan sözcük anlamıyla soysuz anlamına gelmektedir. Topluma sırtlarına döndükleri için Ahmet Mithat Efendi Servet-i Fünuncuları dekadanlıkla suçlayınca Servet-i Fünuncuların savunusunu Hüseyin Cahit Yalçın yapmış. Yani Servet-i Fünun'un avukatlığını üstlenmiştir diyoruz. Evet, bakın Ahmet Mithat Efendi'nin romanlarını okuyarak yazmaya başlamış üstelik Hüseyin Cahit Yalçın. Nadide adlı romanında Nadide adlı kana susamış güzel bir kadının etrafında cinayet konusunu işlemiş. Hayal İçinde adlı romanında Nezih adlı bir gencin üzerinden Servet-i Fünun aydınlarının yaşadığı gerçek ve hayal çatışmasını işlemiş. Eserleri Nadide, Hayal İçinde gibi romanları, eserlerinin içinde en çok Kavgalarım adlı eleştiri türünde yazdığı yapıtı bilinir arkadaşlar. Gelelim Ahmet Hikmet Müftüoğlu'na. Sanat yaşamı Türkçülük düşüncesinden etkilendikten sonra bu akım çevresinde şekillenmiş ve bu akım çevresinde eserler kaleme almış. Türkolojiye ve Turancılığa duyduğu ilgiyle birlikte yalın bir dille kaleme aldığı Gönül Hanım adlı romanını yazıyor. Bu romanda Orhun yazıtlarına yolculuk yapan Gönül Hanım ve bir Türk subayının aşkı anlatılıyor. Eserlerin içinde Gönül Hanım bilinecek roman türünde, Haristan ve Gülistan ile Çağlayanlar adlı eseri de hikaye türünde bilmemiz gereken önemli yapıtlarının içinde. Şimdi gelelim Servet-i Fünun döneminde bağımsız sanatçıları. Bu sanatçılar neden bağımsız olarak işleniyor? Çünkü Servet-i Fünun'un temel düsturu sanat için sanat yapmaktı. Bu insanlarsa sanat için sanat yapmıyorlar, toplum için sanat yapıyorlar. Dolayısıyla Servet-i Fünun topluluğundan bağımsız biçimde hareket ediyorlar diyoruz. İlk karşımıza çıkan isim Hüseyin Rahmi Gürpınar. Hüseyin Rahmi Gürpınar Türk romanında naturalizm dendiğinde aklımıza gelmesi gereken de ilk isim bu arada. Evet, Ahmet Mithat Efendi'den etkileniyor ve sanat için sanat anlayışıyla eserler kaleme alıyor. Bu yüzden yazdıkları yalın ve açık arkadaşlar. Kendisi Ahmet Mithat Efendi'den etkilendiği gibi bizzat Ahmet Mithat Efendi'nin gazetesinde tefrika biçiminde romanları da yayınlanıyor. Ahmet Mithat Efendi zaten Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın yeteneğini aslında önce şaşkınlıkla karşılıyor. Çünkü çok genç yaşta yazmaya başlıyor.
Ve yazdığı romanın onun yazmış olabileceğini düşünemiyor Ahmet Mithat Efendi. Bunun üstüne Hüseyin Rahmi'nin çok ciddi üzüldüğü söylenir. Daha sonra da kendisi yani Ahmet Mithat Hüseyin Rahmi'nin gönlünü almış ve onun romanlarını kendi gazetesinde tefrika biçiminde yayınlamış. Eserlerinde yanlış batılılaşma, doğulu itikatlara sıkı sıkıya bağlı kalma ve uyumsuzluk gibi konuları mizahi bir dille aktarmış Hüseyin Rahmi Gürpınar. Evet, yani hem yanlış batılılaşmayı eleştiriyor hem de doğulu batı inançlara sıkı sıkıya bağlı kalmayı, geleneği hayatın merkezine koyarak yaşamayı eleştiriyor. Diğer yazarlar da İstanbul'u işlemelerine rağmen Hüseyin Rahmi Gürpınar, dikkat, İstanbul'daki konak hayatını değil sokak hayatını eserlerine yansıttığı için sokağı edebiyata taşıyan adam olarak nitelendirilir Türk edebiyatında. Sokakta konuşulan dili hiçbir şekilde düzeltmeden olduğu gibi eserlerini aktaran bir sanatçı olduğu için de ilk naturalist, daha doğrusu naturalizm denince akla gelen ilk isimdir diyebiliriz onun için. Evet, Ahmet Hamdi'nin gazetesinde çıkan Şık adlı romanı ile tanınmaya başlamış. Bu romanı Mürebbiye, Hakka Sığındık gibi diğerleri izlemiş. Evet, şimdi Şık adlı romanı yani Mürebbiye'de, Şık'ta ya da Gulyabani adlı romanları hepsi de mizahla iç içe biçimde verilmektedir. Şimdi Şık adlı romanına bir bakalım. Fransız sosyetesine özenen Şöhret Bey'in Madame Potiş ile yaşadıkları mizahi bir üslupla anlatılmış Şık adlı romanda yanlış batılılaşma üstüne kurulu bu roman. Batılılaşmanın sadece görüntü olarak anlaşıldığı insanlar eleştirilmiş. Yani insanlar görüntü olarak gayet batılı görünüyorlar ama bunun dışında cehaletleriyle ya da hayata yaklaşımlarıyla batılı bir özellik göstermiyorlar. Bunu eleştirmiş Hüseyin Rahmi Gürpınar. Mürebbiye adlı bir diğer romanında ise o dönemde moda olan çocukları eve alınan mürebbiyeler aracılığıyla eğitim anlayışı eleştirilmiş. Bu eleştiriyi yine mizahı kullanarak yapmış. Neden? Çünkü bu mürebbiyeler genellikle Fransız kadınlar oluyor arkadaşlar. Çocuğun her şeyiyle yabancı bir kadın ilgilenince doğal olarak ona kendi kültürünü ve kendi yaşam tarzını öğretmeye başlıyor. Bu durumu aslında eleştirmeye çalışıyor Hüseyin Rahmi Gürpınar. Ve Mürebbiye adlı romanında da bu kadın İstanbul'da kalmak için ailenin erkeklerini ayartmaya çalışan ve komik olaylara vesile olan biri olarak sergilenmiş. Yani mizahı kullanarak hem yanlış batılaşmayı hem de doğulu itikatlara sıkı sıkıya bağlı kalmayı eleştiriyor. Gulyabani adlı romanı bunun örneği. Gulyabani'yi biz Kemal Sunal'ın oynadığı filmden de biliyoruz. Aslında ondan uyarlanmıştır. Yine böyle Gulyabani diye bir yaratık olmasına rağmen işte konağı boşalttırmak isteyen kişilerce uydurulmuş bir hikaye olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, eserlerin içinde neleri bileceğiz? Şık Şık Şıp Sevdi, Mürebbiye, İffet, Kuyruklu Yıldız Altında Bir İzdivaç, Hakka Sığındık, Gulyabani, Kaynanam Nasıl Kudurdu gibi romanlarını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Evet, geldik bu dönemin son ismine, Ahmet Rasim'e. Aslında kendisi roman ve hikayeciliğinden çok gazeteci kimliğiyle tanınan ve Türk Edebiyatı'nda ilk gazeteci diyebileceğimiz insandır. Çünkü hep gazete çevresinde gelişen metinler konusunda kendini geliştirmiş. Roman ve hikayecilikte çok başarılı değil, öncelikle bunu söyleyelim. Toplum için sanat anlayışıyla Ahmet Mithat Efendi'den etkilenerek yazmış bir insan. Cumhuriyet döneminde de milletvekilliği görevinde bulunmuş. Yani Ahmet Rasim o yüzden sanatçı kimliğiyle değil de daha çok gazete yazarı kimliğiyle ön plana çıkıyor. Romanlarında öğretici metinlerine göre, yani makale, fıkra, deneme gibi türlere göre çok daha ağır bir dil kullanmış. Betimleme ve tahlil yönünden de başarısız eserlere imza atmış ne yazık ki. İlk Sevgi, Güzel Eleni, Hamamcı Ülfet gibi romanları var ama bizim asıl bilmemiz gereken fıkra, sohbet, deneme türündeki yapıtları, şehir mektupları, Eşkali Zaman, Ramazan Sohbetleri, Gülüp Ağladıkları, Muharrir Buya gibi fıkra, sohbet ve deneme türünde eserlere imza atmış.